Yepyeni bir kaslı robot bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Kaslı başladım çünkü ben önceden bu oyunu oynamıştım. Her şeyi bunlardan, her şeyi taşıyabiliyorum. Görüyorsunuz. Eskiden öyle bir zorlanıyordum var ya. Bunları çekebiliyorum. Evet. Bunları çekebiliyorum. Hem de rahatça. Bunlar çok hafif. Alalım bunları da. Bunlar biraz ağır. Yürüyelim. Ve lastik 1. Lastik 2. Lastik 2. Son lastik son. Çekelim. Oha lan. Hepsini çektim. Şimdi oha. Bunu da çekelim. Arkadaşlar ben önceden bu oyunu oynadığım için kaslı gözüküyorum. Bunu çekelim. Bir tur tayı zor zor çekiyoruz. Hadi lan. Abi ben neden bunu çekemiyorum? Baksana. Çekemiyorum. O çekiyor. Çekiyor. Çekiyor lan, çekiyor. Oo. Ama bunlar çok ağır. Ben ancak bir tane taşıyabilirim. Çünkü futbol çok ağır. Oha. Biz nasıl aceleye geçtik? Burayı da geldim ama. Arkadaşlar 130K ile Bas. Ama biraz kas ver. Aa, zayıf erişte oldum. Aa, bitti. Zayıf erişte bunların hepsini çeker. Evet, çeker de zar zor çeker. Sorun yok mu diye Mobizen'e baktım. Hadi lan biraz gitsene. Koşmuyor ya. Hala RC'de alanı gelmedi. Hedefimiz 400. Erişte olduk. Ve bitti. Hı? Burada bir şey var mı? Hava akoye tutma. Atari'de tutuyorum. Tamam. Dur, bunu çekmeye deneyeceğim. Oha. Arkadaşlar dün Minecraft serisi de geldi. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir tane yaptığımızda baharatlı erişte oluyoruz. Demek ki bundan bir tane çekebiliyoruz. Çekemiyoruz. Bundan çekebiliyor muyuz? Bunu çekiyoruz ama yavaş. Çekmeyelim. Çekelim. Bunda çok zorlandı. Bir tane daha söyleyelim. Ve gidelim.
Bunlardan hepsini taşırsak aslında baharatlı erişte olduk arkadaşlar. Bir koş ya. Çok yoruldum. Arkadaşlar hepsinin geçmesi lazım. Yoksa olmaz. 7000K aldık. Şimdi bunlardan hepsini alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Ben onu merak ediyorum. Biraz futbol oynayalım mı? Dit dit. Lan kırmızının tuşu yok. Tamam, bir futbol. Futboldan 3 tane alabiliyoruz maksimum. Koş. Arkadaşlar en çok abone lazım bize. Eğlenceli videolar da gelecek. Burada sayılıyor mu acaba? Aa, burada da hızlı gidiyor. Oha. Teleport hala yemek alanı diyor. Çalış. 5 çalışma bak. 5 5 5. Güçlü erişte olduk. Yetmeyecek tam sanırım. Evet, yetmeyecek. Hayır. Eyvallah. Büyük erişte olduk. Artık rahatça çekebiliriz sonra. Evet. Güçlü erişte, ben büyük erişte. Lan. Ne güçlü lan bu. Müthiş. Şimdi büyük erişteden farklı bir erişteye gitmemiz lazım. Hayır. Mega erişte. İşte bu.
Hele kumandayı verin bana.
Al şunu da abi. Şunu çekebiliyor muyuz? Deneyelim. Deneyelim. Lan neden çekemiyoruz lan bunu? Onun arasından da geçmek var.